Seni var ya kendi Tamam sakinim. Dün gece kardeşinle konuşup onu sakinleştirdin, ikna ettin değil mi yavrum?
Aynen. Senin bizi ne kadar sevdiğini anlattın baba. O babam benim yesin ya. Bırak ya, ben babamı döveceğim.
Ne zamandır kayıp bu çocuklar?
Vallahi komiserim bizim çalışmalar 7 itibariyle bitmiş olsa...
7 çeyrek.
Çeyrek mi diyelim? 7 çeyreğe sarktı eve. Bir 5 saattir falan yok.
Ha yalnız 24 saat olmadan kayıp işlemini başlatamam.
24 saatte İstanbul'un Taksim'inde elinimin başına neler neler gelir.
Vallahi kanun böyle yenge, elimden bir şey gelmez.
Hayır, ben de bunu anlamıyorum. Yani 2-3 saat değil de 10 gündür desek nereden bilecek bu amir? İlla Ankara'daki nüfuslu dostlarımızı mı arattırak yani?
Lan sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Ay.
Gel ara, gel.
Yok amirim, ben o manada şey etmedim ya.
Hangi manada şey ettin lan? Bunun başka manası mı var? Gel lan ara, bekliyorum, gel.
Ben şimdi kimi arayacağım baba?
Ne bileyim lan. Gel gel, gel. Ha. Buyur.
0 312 Çalıyor. Alo. Anıtkabir mi? Atatürk'le görüşecektim. Ney? Atatürk öldü mü? Hayır. Atatürk ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Lan gir git. Bir de popülizm yapıyor. Telefonun kablosu bile bağlı değil.
Gel burası, gel gel.
Buram mı?
He.
Taksim'in en tehlikeli adamı tinerci mi ya İlker abi? Buna sev.
İçeri girince görürsün şimdi.
Allah rahmet eylesin. Teyze de pek tatlıymış.
He. Seni aşağıda bekliyor. Sen işini hallet çık.
Teyzeciğim, öncelikle iyi akşamlar. Kusura bakmayın rahatsız ediyoruz ama eğer imkan ihtimal dahilindeyse Yakup Ağa ile görüşebilmemiz mümkün müdür acaba hanımefendiciğim?
Boşuna konuşma, duymaz seni o.
Karısı oradan baktın aşağı indin. Neden? Beni korkutmak için değil mi? Aç lan kapıyı, gireceğim içeri ya.
Konuşulanı duymaz, gördüğünü de konuşmaz. O yüzden Yakup Ağa'nın yanında o.
He. İyi bari ya, üstümüzü falan aramıyorlar işte. Ben zaten öyle huylanıyorum başkası bana dokununca.
Yakup Ağa'nın yanına giren kimse aranmaz da zaten.
Neden?
E aranacak üstü olmaz.
Yapma abi. Teyzeciğim. Allah belasını versin ya bu komikli donun. Görmeyen kalmadı ya.
Evladım arıyorum. Gören, bilen var mı? İnsanlık namına söyleyin. Ay. Biz de arıyoruz. Sağ ol. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Evladını arıyoruz.
Evladım arıyor. Oğlum neredesin?
Neredesin oğlum? Neredesin? Nerede? Oğlumu arıyorum. Gördün mü? Gördün mü? Oğlum. Kız yeter. Bu nasıl bir slogan böyle başı yok kıçı yok. İnsan biraz kafiyeli söyler ya. Bak. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Oğlumu da gördünüz mü? Ana, Esma.
Anne sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Kız bu nasıl bir soru? Ben Eren'i arıyorum. Yoksa siz buldunuz mu Eren'i?
Ay biz çok aradık çok ama bulamadık.
Ay.
Anne Eren'i bulamadık ama bir sürü ünlü gördük. Hep makyajsız halleriyle.
Allah seni kahretmesin be. Allah'ım yarabbim. Ana. Ay Muammer.
Rambo.
Otelde çok canım sıkıldı da. Çıkayım da şöyle bir yol oğlanı arayıverim dediydim. Ararken ararken. Züleyha.
Züleyha kim? Ha oğlan arabaya çıktıydım. Tesadüfen karşılaştık.
Ya neyden korkuyorsun Muammer? Ramço'dan kaçıp bana geldiğini onca yıla inat. Her şeyi bir günde yaşadığımızı niye söylemiyorsun?
Ya neyi söyleyeyim, öyle bir şey yok, yok.
Sen ümüğünü çıkarma. Arkamda mısınız? Allah Allah Allah. Bıyığından utan emi sen.
Baba! Erdinç! Gel oğlum, bana zopa çalacaklar, yetiş ya.
Babamı gördün baba, baba! Baba!
Bayağı da kalabalıklarmış. Anne.
Gel.
Ne oluyor la burada?
Ne olacak? Baban olacak herif. Beni şu vırrikle aldatıyor.
Hangi vırrikmiş ya?
Çokolatle.
Aa, Züleyha abla.
He.
Canım benim ya. Ver elini öpeyim ya. Canım nasıl da özlemişim, nasıl da özlemişim ya. Ara ara bana resim gönderir, anam ben olmalıymışım diye. Babama bak ya. Bizde bisiklet yok, adam hem arabaya hem motora biniyor.
Tamam arkadaşım. Seninle bir işimiz yok. Müsaade et.
La oğlum bana artistlik yapma. Biz Yozgat bebesiyiz, adamı dövmeyiz, çırparız. Vay! Vay! Ulan nasıl sağlam sayırtmıyor
Bir dur, bir dur ya. Arkadaşlar lütfen sakin olalım. Şiddete gerek yok. Meseleyi diyalog yoluyla çözebiliriz. Hepimiz insanız kardeşim. Evet arkadaşlar. Her şeyi konuşarak insan gibi halledebiliriz ya. Konuş oğlum, bir şeyler söyle.
Bize dokunanın...
Ne diyor lan? Öyle değil.
İşte nereden nereye? Ben de dün gece bu saatler Yozgat'taydım. Aslında dün gece anladım zaten. Kardeşimle konuşurken. Dedim ufacık çocuk aşkının peşinden neler yapıyor? Ben öylece dövünüp duruyorum. Ben dedim kimin peşinden koşarım? Bir tek sen. Siz bilmezsiniz. Biz kırsalda televizyonda gördüklerimize çok aşık oluruz. Ben uzaktan seni çok sevdim. Gel öptürem anamın elini. Belki çok şey alamam sana. Lüks içinde yaşatamam. Ama ben deli severim.
Ты чё, дебил, блядь? 3 часа пиздишь мне здесь, нихуя не заказываешь. На столе ни хрена нет, закажи уже себе что-нибудь. Или я разорву твою жопу и повешу на Красной площади. Да нахуя ты пялишься, как баран? Че как отпиздят тебя?
İşte bu resmiydi. Ya sihirli annem Tuğçe çok iyi Rusça konuşuyordu ya da ben yanlış kızla konuşuyordum. Ama beni bilen bilir. Hep akılcı yolu seçmişimdir. Bence Tuğçe ana dili gibi Rusça konuşuyordu. Yaklaşık 6 saat gariban Rus kızını sihirli annem Tuğçe olduğuna ikna etmeye çalıştıktan sonra zalim pavyoncular kibar bir dille beni ikna ettiler. Sihirli annem Tuğçe ile değil ama sihirli değnek Haydar'la tanıştım.
Mal diyeni.